Güneşe Selam B serisi 5 tekrar. Nefes alırken uza gökyüzüne ve tekrar katlanırken öne doğru aç göğüs kafesini yerden kaldır. Geriye doğru büyük bir adım, bir adım daha aşağı bakan köpek. Gel plank'e uzasın gövden ve göğüs kafesini yere doğru bırakırken Chaturanga Asana'dan Bhujanga Asana göğüs kafesini aç ve geriye doğru bir adım ve öne aldığın sağ ayağın sol ayağını hafifçe öne doğru alıp uzun bir omurgayla birinci savaşçı. Ve tekrar öne doğru katlan, eller yerde sabitlensin. Aşağı bakan köpeğe gelirken ve oradan tekrar geç. Chaturanga Asana'dan kaldır göğsünü yerden, aşağı bakan köpek. Sağ ayağınla öne gel, sol ayağı yanına doğru açılırken yarı yol açıl Ardha Uttanasana ve yüksel nefesle birlikte gökyüzüne, eller kalbin önünde. Tekrar nefes alırken aç kollarını uza gökyüzüne doğru. Nefes verirken katlan öne doğru. Nefes al, yarı yol açıl, nefes verirken katlan. Büyük bir adım geriye. Aşağı bakan köpek ve tekrar nefesinle birlikte Chaturanga Asana'dan Bhujanga Asana aç kalbini, kobra ve aşağı bakan köpek, sol bacağını kaldır, sol ayağını öne doğru alırken sağ ayak hafifçe öne gelsin ve eller gökyüzüne uzayıp birinci savaşçı. Eller yerde, geriye doğru büyük bir adım, aşağı bakan köpek de oturma kemiklerini gönder tavana doğru ve bir sopa gibi bedenin oradan Bhujanga Asana tekrar it kalçayı ve gel öne, büyük bir adım ve bir adım daha. Eller aşağıya doğru sarktı. Aldın nefesi, yükseldin gökyüzüne. Al ellerini kalbinin önüne. Tekrar nefes verirken aşağıya doğru katlan, yarı yol açıl. Eller yerde, büyük bir adımla geriye doğru büyük bir adım at. Uzamayı hisset omurgandaki. Gel tekrar uzun bir omurgayla Chaturanga'dan yerdesin. Aç kalbini Bhujanga Asana. İt kalçanı geriye doğru. Büyük bir adımla öne doğru gel. Ve küçük bir adım öne doğru al sol ayağını ve uzun bir omurgayla birinci savaşçı Virabhadrasana 1. Eller yerde, geriye doğru büyük bir adım. Aşağı bakan köpekte topukları yere bırakmak zorunda değilsin. Topuktan başın tepesine doğru uza, plank ve Bhujanga Asana için aç kalbini. İt kalçayı geriye doğru, öne doğru büyük bir adımla gel.
Yarı yol açıl. Katlan öne doğru. Eller gökyüzüne doğru nefesle birlikte uzasın ve tekrar kalbin önünde buluş. Ve elleri yanlardan yukarıya doğru gönder. Nefes verirken katlan. Nefes alırken yarı yol açıl. Eller yerde. Nefesle birlikte geriye büyük bir adım. Ve şimdi gel plank. Yere paralel gövden göğüs kafesini önce başını ve göğüs kafesini kaldır. Kobra. Aşağı bakan köpek. Sol ayağını al bu sefer içeriye doğru getir. Sağ ayağını hafifçe öne doğru al. Aç kalbini, uza, eller aktif. Elleri yere getirdiğinde tekrar aşağı bakan köpeğe doğru dön. Ve plank için yere paralel gövdeni bırak. Kalbini aç, kalçayı gönder ve tekrar büyük bir adım sol ayak gelsin öne, sağ ayak yanına. Yarı yol açılırken katlan öne doğru ve nefesle birlikte yüksel. Çek elleri kalbin önüne. Katlan öne doğru. Uttanasana. Ardha Uttanasana. Geriye büyük adım. Adho Mukha Svanasana. Nefesle birlikte Chaturanga Asana, Bhujangasana ve ayak parmaklarını takıp Adho Mukha Svanasana. Virabhadrasana 1. Nefes verirken öne doğru katlan, geriye doğru. Adho Mukha Svanasana. Chaturanga Asana, Bhujangasana. Nefesle birlikte kalçanı it geriye doğru, öne doğru bir adım ve yarı yol açılırken Ardha Uttanasana ve Uttanasana. Nefes alırken Urdhva Hastasana, kalbinin önünde eller Tadasana. Nefes al, uza, Urdhva Hastasana, katlan öne doğru. Ardha Uttanasana, eller yerde, geriye büyük bir adım. Nefes verirken, nefes alırken plank, Chaturanga Asana ve tekrar nefesle birlikte aç kalbini Bhujangasana, nefes verirken Adho Mukha Svanasana. Sol ayağını al içeriye doğru. Sağ ayak hafifçe gelsin öne. Virabhadrasana 1. Ve nefesle birlikte katlan öne doğru. Adho Mukha Svanasana. Plank. Nefesle birlikte Chaturanga Asana'dan Bhujangasana'ya geç. Kalçayı it geriye doğru.
Aşağı bakan köpekten gel öne, aç kalbini, katlan öne doğru. Tempo gittikçe artıyor, eller gökyüzüne ve kalbinin önüne doğru al. Nefesle birlikte akmaya devam. Tekrar yukarıdan aldığın enerjiyi aşağıya doğru aktardın. Eller yerde. Geriye doğru büyük bir adım. Ve aşağı bakan köpekten gel. Göğüs kafesini bırak yere, aç kalbini. Ve tak parmaklarını gönder kalçayı geriye doğru. Nefesle birlikte öne doğru bir adım at. Bir adım daha. Küçük bir adımla yarı yol. Ve aç ellerini yukarıya doğru, göğsün hafifçe açılırken Virabhadrasana 1. Ve geriye doğru gel. Tekrar aşağı bakan köpeğe yerleş. Buradan plank, chaturanga'dan kalbini açarken Bhujangasana. Kalçayı gönder geriye doğru ve öne doğru hareket ederken yarı yol açıl, katlan öne ve ellerini gökyüzüne doğru uzatırken nefesi al, verirken nefes. Eller kalbin önünde. Bırak nefesi. Nefes al, yüksel. Nefes verirken katlan. Nefes alırken yarı yol açıl. Nefes alırken geriye doğru büyük bir adım. Nefesi al, tekrar göğüs kafesini bırak yere, aç kalbini. Nefesi verirken kalçayı it geriye doğru. Ve tekrar nefes alırken bacağını gönder gökyüzüne, al sol ayağı öne doğru. Sağ ayağı hafifçe aç, gökyüzüne doğru gönder ellerini. Nefesi verirken katlan öne, aşağı bakan köpeğe doğru gel. Ve tekrar nefes alırken plank'ten chaturanga, oradan Bhujangasana, ayak parmaklarını tak matına ve öne doğru büyük bir adım, bir adım daha, yarı yol aç kalbini nefesle, nefes verirken katlan tamamen. Nefes alırken ellerinle gökyüzüne doğru uza, kalbini aç ve getir ellerini kalbinin önüne. Ve tekrar eğil oradan, katlan, yarı yol açıl nefesle, nefes verirken geriye büyük bir adım, bir adım daha. Aşağı bakan köpekten gel. Plank, Chaturanga Asana'dan nefesle birlikte aç kalbini Bhujangasana'ya nefes verirken aşağı bakan köpek, nefes alırken sağ ayağını öne doğru getir. Solu hafifçe öne alırken birinci savaşçı açıl, aç kalbini, uza. Nefes verirken eller yerde ve aşağı bakan köpeğe gel. Şimdi nefes alırken tekrar plank ve Chaturanga Asana'dan Bhujangasana'ya. Nefes verirken kalçayı gönder geriye. Büyük bir adım öne ve yarı yol açıl nefesle birlikte. Nefes verirken katlan. Nefes alırken tekrar eller gökyüzüne ve Al kalbinin önüne enerjiyi. Nefes al, uza. Gökyüzüne nefes verirken katlan öne doğru. Nefes alırken yarı yol açıl, eller yerde, büyük bir adımla geriye doğru gel. Kalçayı gönder gökyüzüne, omurgadaki uzamayı hisset. Hala omurgadaki uzamayı hissederken aç kalbini, kaldır başını yerden. Aşağı bakan köpeğe gelirken nefesi ver, boşalt. Nefesi alırken öne doğru büyük bir adım ve küçük bir adımla birinci savaşçı için uzasın karnın, kuyruk sokumun yere doğru ağır ve buradan yerleş. Aşağı bakan köpeğe nefesi boşaltırken tekrar nefes alırken Chaturanga Asana'dan aç kalbini kobra ve aşağı bakan köpeğe gönder ve öne doğru gel. Yarı yol açılırken nefesini aldın, nefesini verdin ve nefes alırken elleri gökyüzüne doğru uzat. Evet, kalbinin önünde buluştu eller.